Sayaç bağlantısı nasıl yapılır? Monafaze bir sayaç bağlantısı. Sayaçtan önce üç yüz miliamperlik kaçak akım rölesi, sayaçtan sonra sayaçtan sonra hani buraya bağlamadım, bu sigorta kutusuna bağlanacak. otuz miliamperlik otuz miliamperlik kaçak akım rölesi sigorta kutusuna bağlanacak. Şu an sadece sayaç bağlantısı yaptığım için <clears throat> bakın altı milimlik kablomuz gelir, sigortaya girer. Sigortanın çıkışından tekrar kaçak akım rölesine girer. Kaçak akım rölesinin çıkışından sayaca girer. Nötrümüz kaçak akım rölesine girer. Kaçak akım rölesinin çıkışından sayaca girer. Sayacın çıkışından nötr klemensine girer. Yine fazımız iki numaradan çıkar. Buradan sigortaya girer. Minimum kırk amperlik bir sigorta kullanmamız gerekiyor. Sayaç e, panosuna selektivite olayından dolayı sayaçtan sonra otuz iki amperlik bir sigorta kullanmamız gerekiyor. Yani bu sigorta buradan küçük olması lazım. Nötr klemensine nötr, toprak klemensine de toprağımızı bağlıyoruz ve sayaç bağlantımızı tamamlamış oluyoruz. Hani buraya kadar altı milimlik, yine sayaca da altı milimlik kablo giriyoruz. Buralara kadar altı milimlik. Buradan sonra eğer ki mesafe uzunsa altı milimlik, mesafe kısaysa beş metre altı metre bir şeyse dört milimlik kablo ile buradan sigorta kutusuna gidiyoruz ve bağlantımızı tamamlamış oluyoruz.